Elektrik yükü bilinmeyen bir parçacık pozitif ve negatif yüklü, renkleri, yüklerin cinsi ve yük miktarları dışında özdeş ayrı iki levha arasından geçmesi için gönderiliyor. Bu parçacıkla ilgili yorumlarından hangileri doğrudur? Bakalım. bir. Negatif yüklü ise K levhası tarafından çekilir. K artı yüklü olduğu için negatif yani eksi yüklü bir parçacık olacağı için K tarafından çekilir. Bu ifade doğrudur. iki. K levhası çekerse pozitif yüklü olabilir. Hayır. Az önce de söylediğimiz gibi negatif yüklü olması gerekiyor K çekerse. üç. L levhası çekerse pozitif yüklü olabilir. Evet, eksi bir levha olduğu için L levhası pozitif yüklü tanecik olursa tabii ki o çekecek. Çünkü zıt yükler birbirini çeker. Bu ifade de doğrudur. Cevabımız bir ve üç yani B seçeneği. Aşağıda bir basketbol topu üzerindeki elektrik yükleri gösterilmiştir. Bu basketbol topu ile elektrik yükü dışında özdeş olan basketbol topları arasında etkileşim gerçekleştiriliyor. K topu ile diğer topların etkileşimleriyle ilgili olarak çıkarımlarından hangilerine ulaşılabilir? Üzerindeki yüklere bakalım. K'nin yükleri sayıldığında eksi beş gibi bir yükü çıkıyor. Yani eksiler artılardan beş fazla. L artı on beş gibi bir yük çıkıyor. M eksi on. Ne ise nötr gözüküyor. Bakalım bir diyor ki yaklaştırıldığında birbirini en çok L topu ile çekerler. Birbirlerini çekmeleri için nötr veya zıt yüklü olmalı. Şimdi zıt yüklüsü varken nötrden daha çok çekecek tabii. O yüzden bu ifade doğru. Aralarındaki çekim en fazla olur. iki. N topuna dokundurulduğunda her iki top da nötrlenir. Biri nötr, biri yüklü. Dokundurulduğunda yüklünün yükü neyse ki burada eksi, ikisi de eksi olacak. Bu ifade yanlıştır. üç. M topuna yaklaştırıldığında birbirini iterler. İtmeleri için aynı yüke sahip olmalı. Aynı cins yüke daha doğrusu. Eksiye eksi birbirini iterler mi? Evet iterler. Bu da doğru. Hangilerine ulaşılabilir dediği için bir üç B seçeneği doğrudur. Özdeş A ve B kürelerine yükü bilinmeyen bir cisim yaklaştırıldıktan sonra cisimler birbirinden uzaklaştırılıyor. Daha sonra cisim ortamdan uzaklaştırıyor. Kürelerin yük cinsleri temsili yük miktarları işlem sonucunda aşağıdaki görselde verildiği gibi oluyor. Başlangıçta yorumlarından hangileri doğrudur? Ne olduğuna bakalım. A B birbirine temas eder halde dururken ve yükü bilinmeyen bir cisim yaklaştırıyor. Burada bir etkili elektriklenme oluyor. Artılar buraya, eksiler buraya geldiğine göre demek ki bu yaklaşan cisim eksi yüklü. Çünkü eksileri uzağa itmiş. Daha sonra cisimler birbirinden ayrılıyor. Cisim uzaklaştırılınca yani eksi yüklü dediğimiz cisim uzaklaştırıldıktan sonra da A artık pozitif, B eksi artık negatif cisim.
Bakalım. Başlangıçta cisim pozitif yüklü olabilir diyor. Baktık ve negatif yüklü olduğunu gördük. O yüzden olamaz. Bunu eledim. iki. Cisim nötr olabilir. Eğer nötr olsaydı etkili elektriklenmede böyle bir ayrım yapamazdı. Bunu da eledim. üç. Küreler nötr olabilir. Evet, küreler nötr olabilir. Çünkü başlangıçta nötr olmasının bu olayla bozacak herhangi bir etkisi yoktur. O yüzden doğru olabilir mi? Olabilir. Cevabımız bu durumda yalnız üç A seçeneği. Araçların boyanmasında elektriklenmeden yararlanılır. Aşağıda bir otomobil kaputunun elektriklenme kullanılarak boyanmasının aşamaları verilmiştir. Buna göre kaputun elektriklenme ile boyanması işlemi ile ilgili olarak aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Bakalım işlem nasıl yapılmış. Nötr olan otomobil kaputu negatif yükte elektriklendirilir. Negatif elektriklendirilmiş, burada da gözüküyor. Pozitif yüklü boya tanecikleri negatif yüklü kaputun üzerine püskürtülerek boya işlemi tamamlanır diyor. A şöyle demiş. Boya tanecikleri elektriklendirilen kaputun üzerine yapışır. Zıt olduğu için yükler yapışır. Doğrudur bu ifade. B boyadaki yükler birbirini ittiği için boya yüzeye eşit şekilde dağılır. Bu tanecikler de birbirini ittiği için bir tanecik diğer taneciğin üstüne yapışmaz, binmez ve e, pürüzsüz ve eşit olarak dağılır. Bu da doğrudur. C. Püskürtülen boyanın kaput dışına yayılmamasının nedeni metal yüzeyle aynı yüklü olmasıdır. Zaten aynı yüklü olmadığını, zıt yüklü olduğunu söylemiş. O yüzden yanlış olan C seçeneğidir. Aradığımız seçenek de C. D'ye bakalım. Kaputun işlem öncesi nötr olduğunun bilinmesi kaputun veya boya taneciklerinin istenilen yükte yüklenmesini sağlar. Evet, bunun nötr olduğunu bildiğimiz için burayı negatif yük verdiğimiz anda negatif yükleneceğini biliyoruz. Eğer bunun örneğin pozitif yüklü olsaydı, nötr olmasaydı ya da bilmeseydik negatif verdiğimizde bunun hangi yükte yükleneceğini bilemezdik. Bu işimizi kolaylaştırıyor. Doğru cevabımız yani yanlış olan C seçeneği.